Merhaba, Sumipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
14. bölüme hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Bugün yılın son günündeyiz. Aralık'ın 31'i. Geçen haftaki bölümün son bölümü olacağını böyle zihnimde kurgulamıştım ama bugün de salı gününe denk geliyor. Podcast günlerimiz salı günü 8.30. Bugün yalnız başına kalmamayı konuşacağız ve bunun yine bir yalnız başına yapılacak şeylerden biri olduğu üzerinde duracağım. Bölüm girişlerini kitap atıflarıyla yapmak konuyu benim için daha da açıyor. Geçen hafta okuduğum Holden Yayınlarından çıkan Yalnızlığın Anatomisi kitabından ilk öyküsüne dair, evet, öykülerden oluşan bir kitap bu. Orada Yalnızlığın Anatomisi başlığındaki öykünün bir parçasını okumak istiyorum. Ara bir pasaj. Bunda tuhaf ya da acayip bir şey yoktur. Sadece kaçınılmaz ve gerçek olan şey vardır. Ölüm ve yalnızlık duygusu, ömrünün azalacağı malumatı, asla azalmayan, sürekli büyüyen kederinin devasa yükü. Eyüp gibi bir adam için neşeyi şanlı, trajik ve anlatılamayacak kadar değerli kılan şeydir. Güzellik gelip geçicidir, ona dokunduğumuz an kaybolur, kum gibi parmakların arasından akıp gider. Bu kaybın acısından, tek bir anın ölümcül ihtişamından, öze sahip olmanın şiddetli coşkusundan, trajik yazar bir neşe şarkısı hazırlar. Böylelikle en azından her zaman onu saklayabilir ve değerini bilebilir. Şarkısı keder doludur. Çünkü sevincin kısacık olduğunu, ona sahip olduğumuz anda kaybolduğunu bilir. Bu yüzden çok kıymetlidir. Bütün görkemini onu kuşatan ve harap eden şeylerden alır. Bir baş karakterin birini anlatırcasına dizdiği dizeler bunlar. Bununla giriş yapmak istedim. Neden böyle bir bölümü araya koymak istedim? Gerçi Yalnız Başına Yapılacak Şeyler serisi bir sonraki bölümle tamamlanacak. Bir sonraki bölümümüzde dinlenmek üzerine olacak. Tek başına yapılacak şeylerden. Sonra biraz daha böyle hayatla ilgili genel konulara döndüğüm bir seriyi başlatmak istiyorum. Merak ediyorum. Benim konuşurken ve anlatmayı isterken, anlatırken bunu nasıl ifade ettiğimi, bunu nasıl gördüğümü bir de duyurmak istiyorum. Öyle tanımlamaları bir yerlerden getirmeden benim yalnızlık anlatıları, işte yalnız başına yapılacak şeyler üzerine düşünürken yalnızlığın ne olduğuna dair bir tanımım var mı diye bakıyorum kendime. Bir tanesi yalnız başına olmak, yani tek başına olmak, bir başkasının olmayışı. Yani iki olmamak, bir kişi olmak fiziksel olarak. Bir tanesi de çok içsel bir yalnızlık hali.
Her birimiz kendi içimize gömülü olduğumuz için sanırım bir şekilde hep kendimizle taşıdığımız bir yalnızlık hali de olacak. Çünkü dünyayı kendi tecrübe ettiğimiz yerden, var olduğumuz yerden yaşıyoruz. O tek ve biricik olmayı getiriyor. Yalnız olmayı getiriyor bir taraftan. Tıpkı uykuya dalmamız gibi. Uykuda da yalnızızdır. Oradaki bir yalnızlık olabilir. Zorunlu bir yalnızlık. Bir tanesi de böyle his olarak çok yoğun bir yalnız hissetme, tek hissetme hali olabilir. Bunların işte bizim tek kişi olarak hayatı tecrübe etmemiz dışındaki yalnızlığın umarım çoğu bir tercihe dayalıdır. Yoğun yalnızlık hissi sanki tercih edilen değil de biraz maruz kalınan bir yalnızlık hissini tanımlıyor benim için. Çocukluğun bitişiyle beraber sanırım bu kavramlarla böyle baş başa kalıyoruz. Çünkü varlığımızın dünyada kendini gösterebilmesi için her türlü bir başkasına olan ihtiyacı çok aşikar. Bir topluluğa doğuyoruz. O topluluğun içinde varız. Tek olmayan birilerine doğuyoruz. Bir anne ve babaya doğuyoruz en küçük olarak. Hayatın bu anlamda paradoksları da var bir taraftan. Hem bu kendini var etmeye çalışan insan benim gözümde çok böyle yalnız bir karakter ama kendi varlığını var etmenin bir zorunluluğu olarak bir başkasıyla bağ kurmak da zorunda. Kendinin doğası bu. Biriyle bağ kurarak var olmak. Bu seriyi meydana getiren şey şuydu. Ben işte büyürken, ondan sonra ergenlik geçirirken, ilk gençliği yaşarken etrafımda hep kalabalıklar oldu. Çok fiziksel olarak yalnız bir hayat sürdüğümü söyleyemem. Bir aileye sahip olmak, arkadaş gruplarına sahip olmak, işte okul arkadaşlarına sahip olmak, bazen çalıştığın işlerde birileriyle bağ kurmak gibi. Yani fiziksel olarak insanların olduğu bir çevredeydim. Belki onu pandemiye kadar sürdürdük. Ondan sonra orada da çok böyle yalnız başına kaldığım uzun bir süre hatırlamıyorum. Ama biraz şeye döndü bende. Yalnızlığı tercih etmekle ilgili bir şeye döndü. Çünkü yaşarken, hayatı planlarken, bir şeyler yaparken, bir şeyleri arzu duyarken gitmek istediğiniz şey, sizi kendinize çeken şeyi bir başkası için cazip olamayabiliyor. Bu beni en zorlayan şey sanırım yani. Birileriyle beraber olmanın en zorlayan tarafı ortak bir uzlaşı alanı bulmak. Bu bir beceridir.
Ama şey de var ya, bir taraftan kendimi istediğim şekilde büyütmek istiyorum. Sevdiğim şeyleri dinlemek, sevdiğim şeyleri görmek, kendimi tanımakla ilgili o kurduğum dünyanın çok yalnız olmasını da istiyorum bir taraftan. Başkalarının buna ara ara katılması güzel olsa da dürüst olmak gerekirse bir başkasıyla olmak sorumluluğuyla gelen bir şey ya. Kendi başımıza olmak tek bir kişinin sorumluluğunu ilerletmek ama o artmaya başladığında oradaki sorumluluk alanı, kontrol alanı böyle değişmeye, genişlemeye başlıyor ve ben de muhtemelen böyle bir ağır his bırakıyor. O yüzden ara ara çok yoğun yalnızlık anlarına ihtiyaç duyuyorum. Ama dediğim gibi bu daha çok fiziksel olarak yalnız kalmayı istemek. Çünkü uğraşmayı istediğim, derinleşmeyi istediğim, yapmayı istediğim bir şey vardır ve o bir yalnızlık gerektiriyordur. O yalnızlıkta büyümek, sonra topluluğa geri dönmek, o yalnızlığa çekilmek, sonra geri dönmek gibi böyle bir kendi içinde devingen bir yapısı var. Benim zihnimde böyle şekilleniyor. Ama yine de son zamanlarda karşılaştığım, okuduğum şeylerde öğrendiğim şu var. İnsan kendini o kadar da yalnız bırakmamalı. O kadar da yalnız hissetmemeli. Fiziksel bir yalnızlık beraberinde içsel bir çok yoğun bir yalnızlık hissine de kapı aralıyor. Bağ kurmanın hayatta bizi ayakta tutan temel ihtiyaçlardan birini olduğunu görmek de ilginç. Diyorum ya hani böyle yalnız başına yapılacak şeyleri sıralarken hayatı yalnız başına götürebilmekle ilgili bir beceriye sahip olduğumu inanırken bir taraftan bizi sürdürecek olan şeyin bağ kurmak olduğunu görmek de böyle ilginç. Çünkü bazen o ihtiyacın farkında olmayıp onun arayışını başka yerde sağlamak durumunda kalabiliyoruz. Bizi yalnız başına sağlıklı tutacak olan şey yalnız olmadığımızda iyi bağlar kurmaktan geçiyor. Önemli. Ve bunu seçerken ve yaparken yalnız başımıza yapıyoruz. İşte ailemizle yakın olmayı, arkadaşlık kurmayı, ilişkiler kurmayı biz istiyor ve diliyoruz ve bunun için adım atıyoruz. Bu bizim tek başımıza yaptığımız bir şey. Eğer hayatta bir yalnızlık hissiyle boğuşuyorsanız ve bir şeyleri yalnız yapmaktan sıkıldıysanız, buradan çıkacak olanın da yine siz olduğunu unutmamak gerekiyor. Ben sanırım hayatta biraz daha geriye çekildiğim ve o yalnızlıkta büyümeye çalıştığım, böyle geçen yılların biraz daha muhasebesini yaptığım, alışkanlıklarımı, hayatı yaşama biçimimi, kendimi gözden geçirdiğim bir dönemdeyim. Biraz zorunluluklar da var, mekansal zorunluluklar. Biraz büyümenin getirdiği o böyle kolayca tanışma, bağ kurma, Becerimizin de böyle biraz daha azaldığı bir yer orası yetişkinlik. Çünkü biraz daha hayatı görmüşüzdür. Biraz daha biliyoruzdur. Biraz daha tecrübe etmişizdir bir şeyin bize neyi getireceğini, bizden neyi götüreceğini. Böyle daha dikkatli adımlarla yürüdüğümüz bir yol burası. O yüzden o çocukluğun, ondan sonra ilk gençliğin, işte ortak mekanların, okulun, o kolaylıkla kurdurabildiği yakınlığı şimdiki halimizde biraz kurmak zormuş gibi geliyor bana. <clears throat> Yine de mümkün, mümkün. Peki yalnız başına bunu nasıl yapabiliriz? Bağlantılar kurmak, halihazırda sahip olduğumuz insanların belki böyle ben listesini yaparım ara ara. Kim var hayatımda diye. Kime karşı sorumluyum? Böyle zihnim dağılmasın. Sevdiğim bir şeydir. Hayatımda olan insanların hayatımda olduğunu hissettirmek ve hissettirilmesi hoşuma gider. Anımsanmak, hatırlanmak, ufak bir bağlantı. Böyle hissel de bir bağlantı var bu arada. Belki his olarak yalnız hissetmiyor olmanın sebebi de o olabilir. Yani birilerinin kurduğunuz o bağı diri tutma isteği, bu sizin isteğiniz de olabilir. Her zaman almakla ilgili olmayabilir. Sizin de verdiğiniz adımı sizin attığınız bir bağdan da bahsediyor olabiliriz. Buradaki ilişkiler neler? İşte arkadaşlık ilişkileri, romantik ilişkiler, aile ilişkileri ve topluluk ilişkileri olabilir. Yani bir topluluğun içinde olmak da olabilir. Yani dururuz. Aa, ben şu anda yalnız hissediyorum ve yalnız hissetmek istemiyorum. Böyle bir kaçış olarak değil. Birine ihtiyaç duyuyorum. Bu çok insansı ve güzel de bir taraf. Çünkü bize de ihtiyaç duyulacak ve bu bizim dünyada olmamızı anlamlandıracak bir şeye de dönüşecek. Birinin bana ihtiyaç duyması da en az benim ihtiyaç duyuyor olmam kadar güzel bir şey. Böyle zayıf gözüken bir tarafı da var bir taraftan ya. Bilemedim şu an. <laughs> Konuşurken kendi düşüncelerimle çelişiyorum. Ama bir tutarlılık beklemezseniz sevinirim. Ben konuşurum. Sonra hayat bana başka bir şey öğretir. Ben sonra onu değiştiririm. Kendimi katı bir yerde sabitlemek gibi bir niyetim yok açıkçası. Yani bu yalnızlığı nasıl aşabiliriz? İşte yakınlığını hissettiğiniz ve hala hayatınızda olmasını istediğiniz bir insana ufak bir mesaj atmak bile o tekrar o bağı kurmaya yol açabilir. Belki bu anlamda ben ne istiyorum bu da biraz gözden geçirmek gerekiyor. Ben yakın olmaya dair bir ihtiyaç duyuyorum ve hayatımda kimler var ve hangileri bana iyi geliyor? Burada önemli. Çünkü bazı bağlar o kadar kangren olmuştur ki yani hayatı ilerletmede daha zorlayıcı bir yere götürüyordur. Bunları sürdürmenin çok bir anlamı yok gibi geliyor bana. Şunu denemek lazım.
Hayatımızda o dönemde bağ kurma ihtimalimizin olduğu insanlarla bağ kurmayı denemek, bir uzlaşı bulmak, bir ortaklık bulmak, bir araya gelmek, bunun için kişisel çabamızı da ortaya koymak. Belki beklenti içinde olmadan onun karşı taraftan da gelmesi, onu biz belirleyemiyoruz. Bunu denemek lazım. O bütün yolları aralamak lazım. Olmuyorsa da kenara bırakmak gerekiyor. Hayat bu değişken ve belirsizliği ve değişkenliği biraz korkutucu olsa da bizi hayatta hiç beklemediğimiz yerlerden neyin geleceğini bilmemek de bir taraftan hayatın cazibesini arttıran bir şey. Topluluklara katılınabilir. Burada işte geliştirdiğiniz hobileriniz size hitap eden, sizi açığa çıkaran, sizin sevdiğiniz şeyleri yapan insanlarla bir araya gelmek ve bir ortaklık kurmak daha kolay. O yüzden böyle o yalnızlığı yalnız başına bitireceğiniz şeyler belki etrafınızda dahil olabileceğiniz toplulukların olup olmadığına bakmak olabilir. Bazen ikisi de olmayabilir. Yani bağ kuracağınız hali hazırda insanlar olmayabilir. Ya da bir topluluğa da erişemiyorsunuzdur. Hala kendinizlesinizdir. Kendinize yalnız hissettirmemek de önemli sanki. Yalnız değiliz. Ben de buradayım. Senin için buradayım. Ve hayatı senin için güzel kılmaya çabalayacak kişi olan benim. İhtiyaç duyduğun sevgiyi, ihtiyaç duyduğun bağı verebilecek olan ben varım yani. Bu kadar karamsar olmayalım diyebiliriz. Yaptığımız şeyleri değiştirebiliriz, derinleştirebiliriz. Ona farklı gözle bakabiliriz. Bunun da bir dönem, bir süreç olduğunu kabul edebiliriz. Bunun gerçekten çok insansı bir şey olduğunu kabullenebiliriz. Yani şöyle bir şey ya ben bu yalnızlık anını çok depresif, kötü ve dipte yaşayacağım ya da bu geçene kadar, çünkü geçiyor. Çünkü döngüsü olan bir şey hayat. Yani her zaman çok yüksekte ya da alçakta değiliz. Değişiyor. Bu iki durumun kendisi çok iç içe geçmiş şeyler aslında. Geçici olacağını kabul ediyoruz ve bu dönemi kendimle olan bağımı derinleştirerek de geçirebilirim diyebiliriz. Bu da bir tercih. Şey beni çok rahatlattı ya. Hayatın bir tercihler arenası olması beni çok rahatlattı. Yani bir durum karşısında iyi hissetmek, kötü hissetmek, ona karşı vereceğim tepkinin benimle alakası olması ve bunun benim tercihimle ilgili olması çok böyle güçlü hissettiren de bir tarafı var yani. İçinde olunan duruma karşı göstereceğim tavır o şeyle ne yaşayacağımı da belirliyor. Yani böyle biraz belki toparlayabiliriz. İnsan oluşumuz bize hem yalnızlığı hem de bağ kurmayı beraberinde getiriyor. Yalnız hissetmek, bağ kurma ihtiyacı, bunlar bizim doğamızda var olan şeyler. Yakınlık kurma ihtiyacımız. Bunu bir başkalarıyla bir araya gelerek, arkadaşlıklar, yakınlıklar kurarak aşabiliriz. Ama aşamadığımız yerde de kendi yalnızlığımızı güzelce geçirebileceğimiz dönemlerimiz de olabilir. Yani illa bunun çok böyle depresif bir yere götürmesine gerek yok. Bu şimdilik böyledir. Değişir. Ona kapıda aralamak lazım. İnsanların gelip gitmesine izin vermek lazım. Hayatın o belirsizliği içerisinde onunla barışıp onunla yürümeyi de biraz öğrenmek lazım. Gerçekten bazen yalnız hissettiğimizde asıl ihtiyacımız kendimizle olan bir bağ tekrardan düşünmektir. Yalnız kalabiliyor musunuz mesela? Bunu merak ediyorum. Herhalde hayat boyunca, yani yaşadığım süre boyunca kendimle alakalı sanırım kendi başıma kalma meselesini o kadar da gözümde büyütmedim. Bir mesele ama evet, tek başımayım ve ben kendimle de bir hayat sürdürebilirim biliyorum. Ki bunun yanında topluluklarla beraber olmak, arkadaş gruplarımın olması, aileyle olan bağın güçlendirmesini önemseyen biriyim. O yüzden yalnızlığı da destekliyorum. O yüzden beraber olmayı da destekliyorum. Sizin halihazırda neye ihtiyacınız olduğuyla çok ilişkili. Kendime dönüp yalnız hissediyor musun diye şu an soruyorum. Yalnız hissediyor musun? Ara ara böyle çok yoğun hissettiğim bir yalnızlık hissi var. Bu fiziksel bir yalnızlık değil. Biraz kendimi insanlardan uzak tutmamla ilgili de bir yalnızlık olabilir, bir zorunlu tercih de olabilir. Bilmiyorum, yani tercih ettiğim bir şeyin yansıması da olabilir. Ama kendimle olan ilişkimde bundan kaçmamaya çalışıyorum. Kendimi dinlemeye, neye ihtiyacım olduğunun farkına varmaya, kendimi duymaya zaman ve yer ayırıyorum. Bazen can acıtan şeyler olsa da. Şeyi seviyorum ama yani ara ara böyle bir topluluğun bir hedef doğrultusunda bir araya gelmiş insanların içinde olmayı ben her zaman sevdim. Yani o zorunlu fiziksel yalnızlıklar dışında hep bu da vardı hayatımda. Onun biraz eksikliğini hissediyorum. Yani bu okumak olabilir, çizmek olabilir, o yalnız başına yapılacak şeylerin tamamı olabilir bu arada. Onunla ilgili bir eksiklik hissediyorum. Bunu nasıl giderebileceğimi bilmiyorum. Şu an çok yani küçük bir yerde yaşıyorum ve şeyi baştan koştuğum için hani burada zaten bir topluluk oluşturmayı isteyeceğim insanlar yok. O yüzden ben tek başına nasıl götürürüm buna bakayım gibi bir kafam var. Bilmiyorum, belki de daha farklı düşünmem gerekiyor.
Sanki biraz dağınık konuştum. <laughs> Bilmiyorum. Yani böyle yalnız başına yapılacak şeylere teşvik ederken yalnız başına kalmamayı da önemsiyorum. Bunun böyle bir hatırlatıcısı olarak da bu konuyu araya koydum. Paylaşmam gereken şeyin bu olduğunu biliyorum çünkü. Paylaşmam gereken şey benim hayatta zorlandığım ve onu aşmaya bir yol bulduğum yerde o yolu bir başkasına da anlatmak. Benim hayatta yalnız kaldığım ve yalnız kalmayı istediğim zamanlarda geliştirdiğim bazı şeyler var demek. Ve ben bunları yapıyorum. Sizin de bunlardan haberdar olmanızı istiyorum. Hayatınızın bu döneminde bir yalnızlık hissediyor olabilirsiniz. Bunun geçici olduğunu unutmamanızı istiyorum. Yalnız başına bunu yaparak bir taraftan da bu konuşmayı dinleyerek buna karşılık veremiyorsanız da yine bir bağ kurmak. O bağ kurmaya bir yol açmak ama böyle bunu daha güvenli bir yerden yapmak gibi düşünebiliriz. Yani hayat ilginç bir yer. Bu yalnız başına yapılacak şeylerden sonra birazcık bununla ilgili de konuşmak istiyorum. Yani hayatı yaşadığım kadarıyla bunun ilişkiler anlamında, hayatı yaşama biçiminde her yönüyle birazcık değerlendirmek istiyorum. Bunun bana nasıl tecrübeler kattığını, hali hazırda bunlarla ilgili neler düşündüğümü de konuşmak istiyorum açıkçası. Bugün yalnız başına kalmamayı ve yalnız başına kalmayı konuştuk. Her ne olursa olsun tutunabileceğiniz herhangi bir bağ önemsemenizi istiyorum. Önemsiyorum. En başta kendimizle kurduğumuz bağ. Şey bir zorunluluk mudur bilmiyorum. Yani bu da yine bir paradoks içeriyor. Yani zaten birilerinin gözetiminde dünyaya doğduğumuz için biz birilerinin bizi sevdiği bir senaryoya doğuyoruz ve böylelikle sevmenin ne olduğunu öğreniyoruz ve kendimizi sevmeyi de öğreniyoruz. Bir başkası bizi sevmediğinde, bir başkası bizi görmediğinde, bir başkası bizi duymadığında biz kendimizi sevmemeli miyiz, görmemeli miyiz ve duymamalı mıyız? Buna hayır diyesim geliyor. Çünkü bazen gerçekten hayatın öyle bir yeri oluyor ki gerçekten duyulmak da görülmek de istemeyebiliyorsunuz ama kendimiz tarafından o sevginin, o görülmenin, duyulmanın devam etmesini de arzu edebiliriz. Yani benim hayatımın içinde böyle şeyler de olmuştur. Kendime kapı aralamak, kendimle o iletişimi derinlikli bir şekilde kurmak, kendi ihtiyaçlarımın farkında olmak, kendimin farkında oldukça bir başkasının da farkında olmak aslında. Yani empati ve bir başkasını düşünmeyi Getiren şeyin de bu olduğuna inanıyorum. Benim ihtiyaçlarım, benim hayattaki varlığım benim için bu kadar önemliyse bir başkasının varlığı da onun hayatı için önemli. Ve biz bir ilişki kurduğumuzda o insanı kendimi gözettiğim gibi ona benzer, ona yakın gözetmek gibi bir sorumluluk hissi de gelebilir. Bu çok kendimle insansı bir yerden bağ kurmakla ilişkili gibi geliyor bana. Dediğim gibi her biri iç içe geçmiş. Belki böyle yalnız kalamayan topluluklar içinde var olan birisiniz. Belki hayatınızda yalnız başına da kalabileceğiniz, bambaşka şeyleri keşfedebileceğiniz bir yer açmak ya da tam tersi. Hep yalnız kalan birisiniz ama sizi zorlayan şeyin birileriyle bir arada olmak olması olabilir. Bunu da aşabilirsiniz. Bu ikisinin de çok böyle insana içkin olduğunu, insanın içinde olduğunu da unutmamak gerekiyor. Böyle, bu hafta böyleydi. Bu yıl sizin için nasıl geçti? Nasıl bir yıldı? Geçen bölümde sormuşumdur ama tekrar sormak istiyorum. Benim için garip, güzelce bir yıldı. Yani dostane bir yıldı. Merhametli bir yıldı. Böyle kendi başıma bu kadar çok yoğun kaldığım ve çabaladığım bir yıl anımsamıyorum. Yani böyle yılın dinamikleri oluyordu bende. Böyle çok yüksek insanlarla, işlerle, bir şeylerle uğraştığım ya da böyle çok depresif geçirdiğim böyle iki uçlu yıllar çok oluyordu. Ama o biraz daha hem daha çok dengeli ama böyle bir yol bulmaya çalışan, bir iz bulmaya çalışan da bir yıldı. Güzel şeyler de oldu. Bu podcast gibi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim için çok kıymetli bir şey. Görüşmek üzere.